Arkadaşlar günaydın. Saat şu an yediyi elli beş geçiyor. Benim sesimi duyuyor musunuz? Sesim kısıldı. Ve ben sesim kısılsa bile Uludağ'a çıkıyorum. Çay falan içince belki birazcık kendine gelir. Soğuk aldığım için sesim gitti bu arada muhtemelen. Teleferiğe yakın oturduğumuz için yürüyerek gideceğim.
Masa sandalyeleri kaldırmışlar biliyor musun?
Mikrofonum olmalıydı benim ya. Gimbal'ı mı?
Hmm.
Hmm.
Abla ne yapalım, biz alışkın değiliz.
Merhaba. <laughs> Uludağ teleferikle çıkmıyoruz, minibüsle gidiyoruz. Fırtına varmış. Bu fırtınada biz nasıl kayak yapacağız diye sordum. Can da dedi ki bir şey olmaz. Havaya bakın.
Hani sabah sekizde haber verseydin ya çocuğum.
Hava inanılmaz derecede soğuk. Şey, <laughs> konuşamadım. Çok soğuk.
Sabah çok erken saat abla, ne bekliyorsun?
Kar değiyor. Baya dolu gibi baksana.
Çok iyi ya. Sana bir şey söyleyeyim ama bu sis açılmazsa çok problem.
Çok sis var.
Ben kayarım ama sen kayamazsın.
Olduğum yerde bir şeyler yaparım. Arkadaşlar Can benim halamın oğlu, kuzenim. Biz birlikte geldik kayak yapmaya.
Biz kuzen oluyoruz mu bu arada?
Kuzeniz, evet. Kuzen nasıl yani? Kuzen, kuzen değil miyiz biz? Biz kuzeniz. Can'a ben kuzen öğreteceğim, kuzeni.
Tamam. Benim akrabalık ilişkilerim sıfırdı <laughs> arkadaşlar.
<laughs> Kuzen kayak yapmaya geldik. Can bayağı kayıyor bu arada. Ve onun kıyafetine bakın, benim kıyafetime bakın. Can bana diyor ki abla şey Uludağ için biraz şık değil misin diyor. <laughs> Mont, pantolon kiralayacağım. O yüzden böyle geldim. Yani Ankara'dan bu şekilde gelmiştim.
Tamam, sen de anladın değil mi?
Bayağı sis var. Bu arada bizim e, minibüsle çıkma sebebimiz teleferik kapalıydı.
Olma sebebi de bariz bir şekilde belli oluyor sanırım.
Evet yani. <laughs> Sis, fırtına, bu yüzden teleferikle çıkmadık. Bu arada ben e, teleferiğe yakın olduğumuz için yürüyeceğim dedim. Ama teleferikten de minibüs kalkmadı. E, o yüzden de Tophane tarafından minibüslere bindik Uludağ'a gelmek için. kırk beş elli dakika falan sürdü. Birinci durağa geldik. Zaten ikinci durakta da kayılıyor mu?
Ya birinci bölge ve ikinci bölge. Birinci biraz daha şey acemi. İkinci biraz daha zor pistler. Ayakta da toplam üç tane pist tane pist var.
He.
Mavi var, kırmızı var ve siyah var. Mavi acemi, kırmızı orta, siyah Allah'a emanetsin.
Hmm. Acemi. Ben içime ince mi giyindim acaba? Gerçekten ben şu an bir şüphe duydum.
Hayır hayır, üşümeyeceksin hayır.
İçimde bu arada e, kilotlu çorap, tight, e, üstümde de atlet bluz ve böyle e, hırka var. Aslında bunlar kalın kalın değil. Ama Can dedi ki üşümezsin.
Çünkü hareket edeceksin sürekli. Düşeceksin, kalkacaksın.
Iıı, düşeceğim. Burası Uludağ'da en ucuz yermiş kiralama için. Can'a gelen info ile böyle.
Bedava reklam.
Öyle yapıyor.
Tamam, I B A N'ı atsak.
İban olmuyor maalesef. Sadece nakitte yardımcı olabilirim.
I B A N olmaz mı? Nakit.
Ben de alacağım kayak montu. Bunları beğenmedim. Hiç hayal ettiğim gibi olmadı. Bu montum, bu da pantolonum. Can'ın takımları daha güzel. Can'ın kendi kıyafetleri.
Normal dümdüz şişme mont gibi. Ablamınkisini giyseydim keşke.
Bir şey söyleyeyim mi? Güzel bu arada mont. Üşümezsin yani.
Ben kesin pert olacağım. Tamam, okey, bunlar okey.
Hadi gidelim.
Ben daha böyle şey hayal ettim. Böyle kırmızı tulum gibi.
Bir şey söyleyeyim mi? Kırmızı zaten altın kırmızı. Karda her türlü belli olacaksın.
Evet.
Her türlü belli olacaksın yani.
Ha. Belli olmak için değil de takım olması için sanki.
Ha.
Nedense böyle bir kırmızı tulum hayal ettim. Neyse, bunların hepsiyle tecrübeleniyoruz.
Tabii ki.
Şimdi ödemeyi yapalım. Ayakkabılarımızı seçeceğiz buradan.
Bunu da alayım. Tamamdır.
Ah, teşekkürler. Dolap kiralama pahalı geldi bana. Hani her şey çok uygunmuş gibi <laughs> dolap kiralama mı pahalı geldi?
Sana o yüzden dedim ki eşya getirme yanına dedim. Hatırlıyor musun?
Ama montumu ne yapacağım?
Bir şey olmaz, ne olacak da?
Ay rujum gitmiş. Ruj süreyim ben.
He?
Ruj benim çantamda mıydı? Bana versene. <laughs>
Abla şöyle fotoğrafını paylaşabilir miyim?
Buradan çek. Buradan ışık güzel. <laughs> Oradan kusurlarım çıkardı. Ters ışık. Biz daha kayağa başlamadık. Ben yorulmaya başladım. Ben de şeyi anlatıyordum. Daha kayağa başlamadan kayakları taşımak bile beni yordu. Biz daha alana gidiyoruz. Aa, kayak ders diyor. Saatliği kaç para? Şu adam herhalde yapıyor.
dört beş.
dört beş mi? Saatliği. Hmm. Dur, şu an eğitimdeyiz.
Neyse telefonu kapat.
Kapat diyor bana.
İyi, telefonu kapatır mısın?
Arkadaşlar çok rüzgar var.
Üşüyoruz Fuat.
Ee, Can bana öğretiyor arkadaşlar. Durmayı ve düşmeyi öğrendim.
Kalkmaya düşün.
İlk düşüşümü yaptım. Arkadaşlar bitik durumdayım. Can kaymaya gitti arkadaşlar. Bana da dedi ki burada birazcık kaymaya çalış dedi. Öğrendim birazcık. Durmayı falan öğrendim en azından. Azıcık kayabiliyorum. Ama yine de ya korkuyorum. Bir de çok üşüdüm. Ee, diyor ki kayarsan üşümezsin dedi. Doğru. Ama çok üşüdüm. Neyse, kaymak çok keyifli olabilir ama şu anda öğrenme aşamasında olduğum için büyük bir ihtimal böyle biraz daha işkence gibi geliyor. Az önce korktum yani. Biraz tehlikeli gibi. Ayaklarım böyle, kayaklar özellikle üst üste geldiği zaman çok sıkıntı. Ama o zaman da kendimi yana atmayı öğrendim. Böyle düşeceğimi anladığım zaman yana atıyorum kendimi. Böyle ya biraz keyifli. Soğuk. Bu üstümdekileri çok beğenmedim. Tulumlar bence çok daha iyi. Çünkü beliniz açılabiliyor montta. Bere bence yeterli değil. Bu arada sabah da zaten size söyledim ya, sesim kısıldı. Soğuk aldığım için büyük bir ihtimal sesim kısıldı. Bugün muhtemelen pertim çıkacak. Uludağ vlogunda kesmek istemiyorum. Biraz daha uzun olabilir. O yüzden ayrı video yükleyebilirim. Bu vlogu önce paylaştıysam da Bursa vlogu sonrasında gelecektir. Bu şekilde haberiniz olsun. Genel olarak sis çok fazla var zaten, farkındaysanız.
Allah'tan Can var yanımda bu arada. Çünkü bir saatlik e, özel dersler, e, kayak dersleri üç bin dört bin lira. Ya zaten Uludağ biraz pahalı. Palandöken'e ve e, Erciyes'e göre Uludağ daha pahalı. Kıyafetler falan pahalı. Eldiven aldım. Eldivenler kiralanmıyor. Eldivenler satılıyor. Eldiveni de yedi yüz elli liraya aldım. Tabii biraz büyük oldu. En küçüğü buydu. E, biraz daha böyle kendinize göre e, eldiveni alabilirsiniz. Aynı şekilde gözlüğü, bereyi ve buff'ı, yani böyle yüzümü kapatan o buff var ya, onu kendim aldım. Kendime böyle kayak takımı da almak isterim. Mont ve pantolon şeklinde ya da tulum olarak almak isterim. Seneye belki sadece kayak takımını kiralarım. O kadar fazla düştüm ki anlatamam size. Can yukarılarda güzel güzel kayağın keyfini çıkarırken ben de ben de kendi pistimde kendi kendime takılmam lazım. Her şeyde olduğu gibi bunda da tabii ki yapa yapa, kaya kaya öğreneceğim. Bu yüzden de tecrübe edinmem lazım. Şöyle bakın, şurada birisi bacağını kırdı. Hemen geldiler. Uygulamadan böyle basabiliyor musunuz acile? Çevrenizdeki insanlar arıyor jandarmayı. Böyle geliyorlarmış. Ay, kazasız belasız atlatayım, atlatayım ben de bugünü. Ee, bayağı ders alan insanlar da var. Yani güzel tabii ama üç dört bin lira vermek biraz fazla geliyor. Kayak bilen arkadaşlarınız varsa eğer onlarla gelmesi tabii ki çok daha mantıklı. Bence saçı kesinlikle toplamak gerekiyor. Ben saçımı biraz sosyal medyadan dolayı biraz dışarıda gözüksün istedim falan, böyle toplamadım. Kesinlikle arkadan toplayıp saçınızı montunuzun içine atın. Çünkü dışarıda kalsa da böyle ıslanıyor. Fotoğrafta falan da zaten hiç mantıklı değil. Gözükse de ne fark eder yani. İşte her şeyin bir ilki vardır. Ben de işte ilk kez kayağa geldim. Uludağ tabii ki ilk kez gelmedim. Daha önceden de geldim. Ama ilk kez kayak yapıyorum. Hiçbir zaman yönelmedim. Neden hiçbir zaman kayak dersi almadım? Hiçbir zaman kayak için bilmiyorum. Ee, sosyal medyanın bazen bence insanları güzel şeylere yönlendirdiğini düşünüyorum. Tabii ki kayaklarla fotoğraf çekilmek için gelmedim ben buraya. Kayak öğrenmek ve bu sporu yapabil- yapabiliyor olmak istedim. Yani bu aktiviteyi yapabiliyor olmak istedim. Ama e, tabii ki bir yandan da işte fotoğraf çekilirim, e, kayaklarla güzel post atarım falan duygusu da var yani. Şimdi kimden neyi saklayacağım? Kayak yapmayı öğreniyorum. İlk kez kayak yapıyorum. Güzel bu arada. Ama kesinlikle kırmızı bir tulum almak istiyorum. Telesiyej'e geldik. Park Telesiyej. Ama kapandı bizden sonraki. Çünkü çok fazla rüzgar var. Can beni tepelere çıkartıyor. Ayağım kırılmadan gelirim umarım.
Al abla şunu.
<laughs> Sushi herhalde benim eldivenim.
Herhalde abla.
Ha gayret. Sanki olmuyor. Ha oldu. Sen yukarı tepelere götürüyorsun.
Abla alsana.
Dur. Heh, aldım.
O demire basacaksın.
Ay.
Benim boyum yeter mi? Yeter.
Yeter abla yeter. Bak direkt kafasına bırak.
Emniyet sizde, buyurun.
Tıt tıt. Bak YouTube videoma senden telif yiyeceğim ha.
<laughs> Verdin ama.
<laughs>
Bir ısınalım bakalım. Getirirler herhalde.
Tamam. Telezi, Telesiyej'in sonunda böyle bir kafe var. Böyle bir yere oturduk. Yanlar doluydu. Yanlar dolu olmasaydı buralarda ısınırdık güzelce. Arkadaşlar kafenin iki bin yirmi altı güncel fiyatları. Ama zaten sıcak bir şeyler içmek ister insanlar. Türk kahvesi dört yüz lira. Nescafe üç yüz elli lira.
Ne içeceksin?
Arkada bir şey var mı? Ha, arkada da yemekler varmış. Köfte ekmek. Bu şekilde tatlılar da var. Evet, YouTube videomuzun sonuna geldik. Ben düştüm, kalktım. Sağ olsun Can kendisi gitti, kaydı. Bir ara kaybettik birbirimizi. Kaymayı öğrendim. Hocam öğrendim değil mi?
İyisin. Gerçekten muazzam.
İyiyim. Aynen öyle. Ağzındaki <laughs> yemek varken konuşturdum hocama da. Fiyatlar, şeyler bu şekildeydi. Ha, kayarken çok fazla video çekemedim. Genel olarak dik videolar çektiğim için onları Instagram'a atarım. Ee, o yüzden YouTube'a kayarken Can beni yatay çekmedi. Yani ben de yatay beni çek diye istekte bulunamadım.
YouTube'un yatay mı yükleniyor?
YouTube'a yatay. Ama ben de sana söylemedim beni yatay çek bir de kayarken demedim. Ee, kafede. Aa, şeye bindik, şeye bindik. Bak onu da çekmedik. Neydi onun adı? Ee, telesiyej değil de T-bar.
T-Bar.
T-bar'a bindik arkadaşlar. O biraz korkutucuydu. Yalan yok. Böyle sopayı tutarken böyle kasıldığımı hissettim. <laughs> Elim falan ağrıyor. Ve bu arada en tepeye çıkıp en tepede iki kere kaydım.
Mavi pistte kaydı evet. Tebrikler.
Mavi pistten kaydım yani.
Mavi acemi.
Mavi acemi.
Kırmızı orta.
Ha, biz kırmızıdan kaymadık. Mavi acemi pistinden kaydık. En son kısmında oyalanıyordum o zaman ben.
Evet, en sonunda.
Ha, ben acemi pistindeyim diyordum. Can kayıyordu diyordum ama sen de acemi pistinde kaydın aslında.
Evet, ben de acemi pistinde kaydım çünkü fırtına olduğu için her yer kapalıydı bugün.
Heh, fırtına olduğu için kapalıymış. Ama ha, tamam anladım anladım şimdi anladım. Şimdi taşlar oturdu. Ben de acemi pisti diyorsun ya, sadece o insanların böyle toplandığı, azıcık böyle eğimi olan yerde kaydığı yer acemi pisti zannediyordum ben.
Son kısmı.
Eğimi gerçekten çok azdı. O yüzden gayet iyiydi. Sadece en o kafeye çıktığımız yer var ya, telesiyejle. Oradaki kısımda ben gerçekten zorlandım.
Fahri orası da.
Fahri.
Fahri'den T S C'ye çıktık oraya.
Okeydi.
Bence gayet başarılı bir gündü.
Evet değil mi? Bence de başarılıydı.
Bir daha gelir misin?
Gelirim. Ama zaten sezon bitti.
Var tabii bitmesi. Biraz daha var.
Var daha bitmesine ama ben Ankara'ya gideceğim için. Ama bir sonraki yıl daha erkenden gelirim. Biz buraya çıkarken böyle simit poğaça falan aldık. Hiçbirini yemedik. Daha yeni yiyoruz.
Kahvaltı yapmadım.
Ben de muz yedim sadece evden çıkarken. Onun dışında hiçbir şey yemedim. Ben de hiç acıkmadım. Yani şu an bunu yiyorum ama yemesem de dayanırım.
Düşerse ölürüm.
Can demişti aslında. Ayakta çok acıkmıyorsun falan demişti. Gerçekten de öyle bu arada. Düşmekten düşünmedim herhalde yemek yemeyi.